سلام الله يا قدس، فداك الروح والنفس. سلام الله يا قدس، فداك الروح والنفس.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala nebine Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerim, bir Müslümanı kafirden ayıran, bir insanı hayvandan ayıran en önemli özelliği Allah'a ve ahiret gününe iman etmesidir. Biz Müslümanlar Allah'a iman etmemiz sebebiyle Allahu Teala'nın ve Resulünün haber vermiş olduğu gaybi olan bütün her şeye de iman ederiz. O gaybi olan ve önemli olan meselelerden ve hakikatlerden bir tanesi de öldükten sonra bir daha dirileceğimiz, mahşerde toplanacağımız ve dünya hayatında yapmış olduğumuz amellerin karşılığını iyiysek iyi, kötüysek de kötü bir şekilde göreceğimiz güne iman etmemizdir. Kardeşlerim, dünyada bir cennet vardır ki o cennete girmeyen ahiretteki cennete giremez. Dünyada bir cennet var. Ona iman ettiğin zaman ve ameline döktüğün zaman dünyadayken cenneti aslında yaşıyorsun. Ve bu dünyadaki cennete girmeyen bir insan ahiretteki cennete de giremez. Ahiretteki hayatı cehennem olacaktır. Peki nedir bu dünyadaki cennet? Dünyadaki cennet Allah'a ve ahiret gününe iman etmektir. Allah'a iman ettikten sonra senin hayatın zaten 180 derece değişiyor. Hayatının bir anlamı oluyor. Hayatın bir lezzeti oluyor. Hayatın bir gayesi, bir hedefi oluyor. Ve seni hayvanlardan ve kafirlerden ayırıyor. Allah'a iman ettikten sonra ve bu dünyayı bir imtihan diyarı, kısa bir hayat sürülecek ve daha sonra ebedi hayata intikal edilecek bir yurt gördükten sonra ahirete iman etmenin de insanın hayatına kattığı çok önemli, çok önemli düşüncesi, çok önemli bir yeri, bir ehemmiyeti vardır.
Ve gerçekten hayat bir önem kazanmaya başlıyor. Düşünün, sadece 10 sene, 20 sene, 50 sene, 100 sene bir hayat sürdükten sonra, öldükten sonra yok olacağımız, toprak olup çürüyüp yok olacağımız bir hayat olmuş olsaydı bu hayatın peki bir lezzeti, bir tadı olur muydu? Eğer ki ben dünyada yapmış olduğum iyiliklerin gizli ve açık, insanlar ister görsünler, ister görmesinler, ister teşekkür etsinler, ister teşekkür etmesinler, hatta iyiliğe karşı belki kötülükle de muamele edebilirler. Eğer ben bunun karşılığını görmeyeceksem, kötü bir insan, dünyada cürümler işleyen, insanlara zulmeden, kendi koltuğu için binlerce, milyonlarca insanı katleden, binlerce kadının ırzına geçen, binlerce, milyonlarca evi yıkan, malı mülkü harap eden, çocukları yetim bırakan, kadınları dul bırakan bir insan ölüp gidiyorsa, dünyada cezasını görmeden çekip gidiyorsa, bu insan dirilmeyecekse ve dünyadaki yapmış olduğu kötülüklerin karşılığını görmeyecekse, o zaman o hayatın hiçbir kıymeti kalmaz. İşte Müslümanı kafirden ayıran en önemli özelliği nedir? Müslüman ahirete iman eder ve ona göre hesaplar yapmaya başlar. Yapmış olduğu her bir amelin zerre misali gözle görülmeyecek kadar o güneş ışığı vurduğu zaman odada o uçuşan zerrecikler var ya, işte o zerre kadar iyilik yaptığı zaman ve kötülük yaptığı zaman karşılığını göreceğini ne yapıyor? Hesap ediyor Müslüman. O yüzden Ömer radıyallahu anhu halifeyken uykusu kaçıyordu. Acaba kimseye zulmettim mi? Acaba halifeliği, devlet başkanlığını hakkıyla yerine getirebiliyor muyum? Acaba adaleti kaim tutabiliyor muyum? Allah'ın dinini yaşayıp yaşatabiliyor muyum? Sorumluluklarımı yerine getirebiliyor muyum? Vallahi eğer ki Irak'ta bir katırın ayağı kaysa, düşecek olsa Allahu Teala Ömer'den hesabını sorar. Ben bundan korkuyorum diye Ömer radıyallahu anhu ağlardı. Uykusu kaçardı. Bir katırın ayağının tökezlemesini bile hesap ederdi.
Onu o hale getiren şey neydi? Ahirete iman etmesiydi. İşte bu dünya hayatında yapmış olduğu bütün amellerinin hesabını vereceği bir güne iman etmesiydi. Kafir ise, ahirete iman etmeyen bir kafir ise kanunlara uyar. Kanunlara yakalanırsam, kötülük yaparsam beni cezalandırır. Ama kanunlara yakalanmazsam beni cezalandıracak hiç kimse yok. O zaman istediğini ne yapar? Yapar. Ve şöyle bir gerçek de var. Peki dünyadaki cezalar gerçekten insanın yapmış olduğu bir cürmü kapatıyor mu? Yani misal veriyorum. Senin bir canın var sadece. Ve sen haksız yere bir insanı öldürdüğün zaman, hani faraza diyelim ki kanunun cezasıdır. Sen de kısas olarak karşılığında öldürülüyorsun. İslam'da kısas var. Ama beşeri kanunlarda birçok devlette kısas yok. Yani örnek veriyorum, TC anayasasında ve kanunlarında kısas yok. Yani birini öldüren onun karşılığında öldürülmez. Faraza öldürülmüş olsa, Amerika'da mesela öldürülüyor. Faraza öldürülmüş olsa bir insanın canına kıydı. Bunun karşılığında kendisi de öldü. Tamam, eşitlenmiş oldu. Peki iki insanın canına kıymış olsa ve kendisi öldürüldüğü zaman bir kişinin hakkını ödemiş oldu. Peki ikincisinin zulmü nereye gidecek peki? İkinci bir insanın da canına kıymıştı peki. Peki bunun ikinci bir canı var mı ki bunu ödesin? İkinci canı olmadığına göre o zaman dünya kanunlarında ödeyemiyor. Peki 5 kişi öldürmüş olsa, günümüzde adam silahı alıyor, bir taramaya başlıyor. 15 kişi, 20 kişi, 30 kişi, 50 kişi öldürüyor, 80 kişi yaralıyor mesela. Peki bu kadar insanın karşılığını verebilir mi? Kaç tane canı var? Bir tane canı var. Bugün Beşar Esad öldürdüğü Müslümanların sayısı 1 milyonu geçiyor. Yaraladığı Müslümanların sayısı 5 milyonu geçiyor. Evlerini terk edip işte gidenler, evleri yıkılanlar, hayatları artık sürgünde geçen 10 milyondan fazla Suriyeli var.
4-5 milyonu neredeyse 3 milyonu neredeyse çadırlarda kalıyor. Binlerce yetim çocuk bıraktı. Binlerce dul kadın bıraktı. Binlerce insan, 300 bin, 500 bin insan Suriyeli şu anda cezaevlerinde işkence görüyor. Kadınların ırzlarına tecavüz ediliyor. Peki bu dünyada eğer ki faraza cezası verilecek olsa, genelde de böyle tağutların mesela cezası verilmiyor. Babası Hafız Esad bu kadar katliam yaptıktan sonra dünyada cezasını veren oldu mu? Kazzafi çok zulümler yaptı, katliamlar yaptı memleketinde. Müslümanları cezaevlerinde çürüttü. Cezasını aldı mı peki? Zeynel Abidin, Tunus'un emiri, 5 ton altını çalıp götürürken, memleketinin servetini boşaltırken, insanlara zulmederken peki cezasını aldı mı? Öldü gitti. Onun gibi binlerce belki tağut dünyadayken cezasını çekmiyor. Ve hatta çekecek olsa çok basit bir şekilde çekiyor. Peki bu kadar yapmış oldukları cürümler ne olacak? Ahirete iman etmeyen bir insan işte kahru perişan olur. Üzülür. Bu insan cezasını çekmedikten sonra bu hayatın bir kıymeti kalır mı? Ama biz şuna iman ediyoruz ki zerre kadar kötülük yapan bir insan ahirette onun karşılığını görecektir. İşte buna iman ettikten sonra bizim hayatımızın bir lezzeti oluyor, bir tadı oluyor. İşte hayatımız cennete dönüşüyor. Bu cennete girmeyen ahiretteki cennete de giremez. Elhamdülillah ki ahiret var. Çünkü her bir insan ebedi olarak yaşamak ister. Yok olmak istemez. Ebediyen yok olmak istemez. Her bir insan ebediyen mutlu bir şekilde yaşamak ister. İnsanın tabiatında bu var. İşte bizi elhamdülillah kafirlerden, ahirete iman etmeyenlerden ayıran en önemli özelliğimiz de ahirete iman etmemizdir. Kardeşlerim, vallahi billahi ahiret vardır. Allahu Teala nasıl bizi sıfırdan yoktan var ettiyse bir daha bizi diriltmeye kadirdir. Ve bir gün gelecek, Allahu Teala bizler öldükten sonra bizleri diriltecektir. Zaten ahiret dendiği zaman ölümden sonraki hayat demektir. Öldükten sonra sen kabir hayatı yaşıyorsun. Kabirde çok önemli şeyler olacaktır. Melekleri göreceksin, hesaba çekileceksin. Cennet bahçesi olacak, cehennem çukuru olacak. Mükafat olacak, azap olacak.
Ondan sonra dirileceksin. Mahşerde toplanacaksın. Mahşerde uzun süre duracaksın. Ondan sonra hesaba çekileceksin. Mizan kurulacak, sevapların ve günahların arz edilecek. Cennet getirilecek, cehennem getirilecek, onları göreceksin. İnsanlar mahşerde, Müslümanlar, kafirler ayrılacaklar, ona göre toplanacaklar. Sonra sırattan geçecekler. Sırat cehennemin üzerine kurulmuş olan çok büyük, önemli bir köprü. Müslümanlara geniş olacak. Çok hızlı geçecekler. Kafirler sürüne sürüne yüzüstü o sıratın üzerinden geçecekler ki kıldan daha ince, kılıçtan daha keskin olacak. Ve cehenneme yuvarlanıp orada azap görecekler. Evet, sırat var, mizan var, havuz var. Havuzun başında Müslümanlar Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber toplanacaklar. O Kevser suyundan içecekler. Sonra cennetin önünde bir hesaplaşma olacak. Kul haklarının ödendiği, tasfiye edildiği bir yer olacak. Sonra cennetlikler cennete girecek. Orada ebedi mutlu bir hayat sürecekler. Sonsuz bir mutluluk sürecekler. Ve cehennemlikler de ebediyen cehenneme girecekler, kafirler. Müslüman olanları cezalarını çektikten sonra cehennemden çıkıp cennete girecekler. Ve bu ahiret alemi çok dehşetli bir alem. Ve bunu biz vallahi billahi yaşayacağız. Kafirler ister iman etsinler, ister iman etmesinler ama başlarına geldiği zaman o zaman iman edecekler ama iş işten geçmiş olacak. Bakın Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde şöyle buyuruyor. اَنَّاسُ نِيَامٌ اِذَا مَاتُوا اِنْتَبَهُ. İnsanlar uyku içerisindedirler. Uyandıkları zaman, daha doğrusu dirildikleri zaman uyanacaklar. İnsanlar gaflet uykusundadırlar. Ama ölüm geldiği zaman o zaman uyanacaklar. O zaman hakikati görecekler, eyvah diyecekler, parmaklarını ısıracaklar ama iş işten geçmiş olacak ve bunun hiçbir faydası olmayacak. Ahiretteki pişmanlığın hiçbir faydası yok. Çünkü dünyaya bir daha geri dönüş yoktur. Allah-u Teala bunu haram kılmıştır, yasaklamıştır. Ya Rabbi beni bir daha dünyaya geri gönder. Ya Rabbi sana iman edeceğim. Ya Rabbi salih ameller işleyeceğim diye kafir yalvaracak. Ama Allahu Teala kanun koymuştur. Bir daha dünyaya geri dönüş yoktur.
Müslüman da görmüş olduğu o muazzam mükafatı gördükten sonra Ya Rabbi beni bir daha dünyaya gönder, senin yolunda bir daha şehit olayım diye istekte bulunacak ama Allahu Teala onu da dünyaya geri döndürmeyecektir. Çünkü dünyaya bir daha geri dönmek yoktur. Dünyaya sen bir kere geliyorsun, bir imtihan içerisindesin. İmtihan bittikten sonra bu imtihandaki hatalarını düzeltemezsin. Bir daha sınava geri dönemezsin. Dünyadaki sınavlar da böyledir. Sınavdan kötü bir şekilde çıkıp sınav bittikten sonra diyebilir misin? Beni bir daha döndürün. Eksik yaptığım, bıraktığım şeyler var. Biliyorum onların cevaplarını. Onları bir yazayım. Hatalarımı bir düzelteyim. İzin verirler mi sana? Dünyada bile izin vermezler ki ahirette sana hiç hiç izin vermezler. Evet, Allahu Teala şöyle buyuruyor. Estaizu billah. Ve vudi'al kitab. O gün kitap konacaktır. İnsanın yapmış olduğu bütün amellerin kayıtlı olduğu o kitap. Bütün sevapların ve bütün günahların hayatın boyunca konuştuğun, elinle yaptığın, ayağınla yaptığın, gözünle yaptığın, kulağınla yaptığın, hatta beyninle, kalbinle yaptığın, karnınla ve bütün azalarınla yapmış olduğun bütün amellerin kaydedildiği o kitap, içinde bütün amellerin var. İster unut, ister unutma. Birçoğunu unutacaksın. Ahirette gördükten sonra eyvah bu amellerim varmış diye orada kahru perişan olacaksın. İşte o kitap konacaktır. وَوُضِعَ الْكِتَابِ فَتَرَى الْمُجْرِمِينَ مُشْفِقِينَ مِمَّا فِيهِ. O mücrimler, o günahkarlar, o asiler o kitabın içinde var olan şeyleri düşününce, görünce çokça korkacaklar. Kalpleri yerinden sökülecek. وَيَقُولُونَ يَا وَيْلَتَنَا مَا لِهَذَا الْكِتَابِ. Yazıklar olsun bize. Vah vah vah, ne olacak bizim halimize? Bu kitaba ne oluyor? Nasıl bir kitap ki? La yugadiru sagiratan ve la kebiratan illa ahsaha. Küçük olsun, büyük olsun bütün amellerimizi yazmış, kaydetmiş. Hepsini getirmiş. Hiçbirisi kaybolmamış. Biz günah işlerken kimse görmedi diye seviniyorduk. Cürüm işlerken dünyada cezasını çekmedik diye şanslı olduğumuzu zannediyorduk. Ama şu anda karşımıza çıktı. La yugadiru sagiratan ve la kebiratan illa ahsaha. Küçük olsun, büyük olsun <clears throat> bütün amellerimiz kaydolmuş. Ve vecedû mâ amilû hâdira ve lâ yazlimu rabbuke ahada. Yapmış oldukları amellerin karşılığını görecekler.
Hazır olarak önlerine gelecek. Cehennemi yaklaştıracak melekler o cehennemi görecek. Ve Rabbin hiç kimseye zerre kadar zulmetmez. Zerre kadar yapmış olduğun ameller kaybolmayacaktır. İyilikse karşılığını göreceksin, kötülükse de karşılığını göreceksin. Kardeşlerim, kıyametin, ahiretin isimleri vardır. Bakın bu isimleri duyarsak, bilirsek o ahiretteki olacak olan durumları çok daha iyi idrak etmiş oluruz. Kıyamete ve ahirete yevmul kıyame denmiş. Kıyamet yani ayağa kalkma, dirilme günü. Bir gün sen kalkacaksın, dirileceksin öldükten sonra. Hesap vermek üzere, yapmış olduğun amellerin karşılığını görmek üzere o gün dirileceksin, kalkacaksın. Yevmul ahir denmiş, Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. Son gün, yani o günden sonra başka bir gün yok artık. Ya Rabbi beni bir daha dünyaya geri döndürün. O artık bitti, senin son günün. El-Vakıa, büyük bir olay ve gerçekleşmesi kesin olan büyük bir olay anlamına geliyor. İşte kıyamet de büyük bir olaydır. Yevmul Ba'th, dirilme günü. Dirileceğin ve mahşerde toplanacağın gün. Yevmet telak, karşılaşma günü. Allah'la karşılaşacaksın. İnsanlarla, cinlerle karşılaşacaksın. Zalimler mazlumlarla karşılaşacak. Kime zulmettiyse o gün yüz yüze gelecekler. Kim kimin hakkına girmişse orada işte karşılaşacaklar insanlar. Mazlum zalimin yakasından tutacak. Ya Rabbi işte budur bana zulmeden diyecek. Yevmul fasıl, hükmetme günü. O gün hükmedilecek, büyük bir mahkeme kurulacak ve hükmedilecek. Cennetlikler cehennemlikler ayrılacak. Yevmuddin, din günü, ceza günü, hesap günü. Yevmul vaid, vaat edilen gün, Allah'ın vaat ettiği gün. El-Kari'a, büyük bir gürültünün koptuğu gün, kıyamet günü, dehşetli olan gün, insanın kalbini yerinden söktüğü gün. El-Azife, yaklaşan gün. Sen her dakika, her saniye o güne yaklaşıyorsun. Yevmül mev'id, vaat edilen gün, Allah'ın vaat ettiği hak olarak ve gerçekleşecek olan gün. Yevmut tenat, insanların birbirlerine bağırdıkları, çağırdıkları gün. Evet.
Anne oğlunu çağıracak, eşini çağıracak, bana bir sevap ver diyecek Allah için. O gün kimse kimseye cevap vermeyecek. Zelzele, sarsılma olduğu gün. El-Hakka, hakikati olan gün. Yevmul Hasra, pişmanlık günü. O gün kafirler, mücrimler pişman olacaklar ama iş işten geçecek. Yevmul Cem', toplanma günü. Yevmut Tegabun, evet, kafirlerin aldandıkları, bu dünya hayatına aldanıp hakikatleri gördükleri gün. As-Sahha, kulakları sağır eden şiddetli gürültünün kopup da insanların dirildikleri o gün. Et-Tamme, musibeti büyük olan, belası büyük olan gün. Es-Sa'a, hızlı aniden gelip çatan gün. Yevmul Huruc, insanların kabirlerinden çıktıkları ve ebedi hayata doğru koştukları gün. Yevmul Abusul Kamtarir, insanların yüzlerini buruşturacakları, yüzlerinin sapsarı olduğu, yüzlerinin siyahlaştığı bir gün. Ve yevmul asir, çok şiddetli, çok acıklı, zor olan bir gün. Kardeşlerim, işte kıyametin isimleri, işte ahiretin isimleri, bunlar ahireti, bunlar kıyameti ne yapıyor? İfade ediyor. Bu isimlerden bile nasıl önemli bir günün bizi beklediğini çok daha iyi idrak etmiş oluyoruz. Rabbim hakkıyla iman eden, hakkıyla imanını yaşayan, ahirete güzel bir şekilde hazırlık yapan ve iman üzere ölen kullarından eylesin. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.
سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس، سلام الله يا قدس فداك الروح والنفس.